Zafer bizi görüp kaçmış olabilir. Keşke fırsatım varken konuştursaydım. Boş ver. O herif kim öğrenilecek? Sana söz veriyorum. O herifin kim olduğunu öğreneceğim. Hatta şu telefonunuzu yerine bir daha baksınlar. Yapma. istemiyorum. Neden? Ne kadar canın acırsa acısın. Öğrenmek istiyorum diye sen değil miydin? Öğrensem ne değişecek? Yani kendime nefret etmek için yeni bir adam bulmuş olacağım. Biyolojik baba. Hı. Yeni bir adam. Yani <laughs> yeniden ...sıfırdan nefret etmek istemediğimi fark ettim. Yenilir misin? Yüzleşmek çok ağır gelecek. Tamam. Sen nasıl istersen öyle olacak, tamam mı? Benim için her şeyi yaparsın, değil mi sen? O zaman bırakayım gitsin. Kimse bilmesin. Sen de bilme. Ben de bilmeyeyim. Zaten... ...belki Zafer denen adamdan daha korkunç biridir. Hı? Hadi kalkalım. Olur. Kim? Efendim. E, siz bana hafta gelecek demiştiniz. Oley, tamam. Tamam ben gelirim. Birazdan geliyorum. Hoşça kalın. O da üstüne çağırıyorlar. Film şey için mi? Ay evet. İnanamıyorum ya. <laughs> Şşş, bir <şiş>, sakin ol. <laughs> Hadi götür beni. Bir ruh hali bu kadar mı çabuk değişir ya? Artık üzülmek istemiyorum. Ya hani her istediğim yapacaktın? Lütfen götür, lütfen. Lütfen. Hı, lütfen. Bir vermeyi şey iyi biliyorsun. <laughs> Hadi. Hayvansın sen. Duyguların yok senin. Sadece kendini düşünen bencil bir yaratıksın. Beni beş dakikada da olsa sevdin mi? Söyle bana sevdin mi? Seni ilk gördüğüm andan beri <laughs> sevmeyi hiç bırakmadım. B bırakamadım, <laughs> bırakmadım. Ya Ali kafamı karıştı ama lütfen dedikleri doğru söyle. Kızım bunların hepsi çok klişe ya. Ali. Tamam. <laughs> Aşıksın bana sen ne bunu biliyorsun? ne ne bu ya? Tamam tamam tamam. <laughs> <Şunu> bana. <laughs> Bak, esas olan, aşıksın bana. Bunu sen de biliyorsun. Hande. Hayır. Esas olan, kendini bana bırak. Benden kaçamazsın. Ne kadar inkar etsen de boş. Hmm. Kendini bana bırak. Bak bu çok gerçekçi. Ya sen sohbet etmeye mi geldin? Esas olan, bir gün bana döneceğini biliyordum. Ben seni sevmeyi hiç bırakmadım Hande, hiç vazgeçmedim. Hande, bir daha vazgeçmek yok aşkım. Yani burada çocuk kıza sarılıyor, kızın yani benim gözlerimden yaşlar süzülüyor. <gülüyor> Bravo. <gülüyor> ha neden kadar mı karıştırıyorsun ya? doğru ezberliyorum. Şimdi gideceğim oraya rezil olacağım. Yok yok bir şey olmaz, bir şey yok. Yaparsın sen. <laughs> İstersen ben okuyabilirim. Oyuncu musun? <laughs> Sayılır. Tabii bir mahsur yoksa. Ee, yok gel. Ay, çok sağ ol evet. seni Allah gönderdi. <laughs> O zaman ilk saniyeden başlayalım. Ben de yapıyordum ya.